Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda yeni güncel kılavuza nasıl ulaşabiliriz, bölüm kodlarını nasıl bulabiliriz onu görüntülü anlatacağım. Hemen ÖSYM resmi sitesine giriyoruz ve duyurularda iki bin yirmi iki Y K S tercihlerinin alınması duyurusuna tıklıyoruz. Duyurunun en altında gördüğünüz gibi güncel kılavuz var ve tıklıyoruz. Burada tablo üç ön lisans bölümlerini, tablo dört ise lisans bölümlerini ve kontenjanlarını göstermektedir. Bunları ayrı ayrı indirelim hepsini. Sonrasında içine giriyoruz. Bölümlerin en başında olan sayılar gördüğünüz gibi bölümün kodudur. Burada bir ile başlayanlar devlet üniversitesini, iki ile başlayanlar vakıf yani özel üniversiteleri, üç ile başlayanlar ise yurt dışı üniversitelerini ve bölümlerini temsil etmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Kılavuzu ilk yoruma bırakıyorum. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa da videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.